Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni ilk defa bu videoyla görüp tanıyacak olanlar için ben Naz. Her hafta elimden geldiğince sizlerle burada video paylaşmaya çalışıyorum. Ama Mayıs ayı için bu geçerli olmadı. Uzun bir ara verdim. Yani yaklaşık 2-3 haftadır falan video yayınlamıyorum. Sanırım Mayıs başında yayınlamıştım Mayıs ayı okuma planımı. Malumunuz Mayıs çok gündemi yoğun bir ay olduğu için ben de bir türlü fırsat bulup video çekemedim. Yani açıkçası içimden de gelmedi. Çünkü böyle odak sürem de çok düştü. Kitap da pek okuyamadım. İlgilenemedim yani. Çünkü sürekli böyle bir şey okumaya çalışıyorum. 10 dakika sonra kendimi Twitter'da ya da Instagram'da buluyordum. Malumunuz seçimler vardı. Çok yoğun bir gündem olduğu için ben de çok Twitter kullanmayı seven de bir <laughs> insanım. Yaklaşık 12 yıldır o mecradayım. Alışkanlık olmuş. Hani sürekli bakıyorum işte ne olmuş, ne bitmiş, <laughs> bugün hangi başlıklar var, <laughs> neye işte üzüleceğiz, neye kızacağız, neye sevineceğiz, neye şaşıracağız falan derken gerçekten hani böyle aklımı vererek kitapta okuyamadım Mayıs ayı için. 2 tane kitap bitirdim. Bir tanesi de yarım bu aya sarktı. Yani kara bir tablo benim için. <laughs> Utanç dolu bir ay oldu. Unutmak istiyorum Mayıs'ı. O yüzden şöyle hani Haziran'a yeni bir giriş yapmak istiyorum. Yaz mevsimine de girdik. Yeni bir mevsim, böyle bir taze bir başlangıç. Beyaz bir sayfa olsun benim için. <laughs> Umarım ki. Sizlerin Mayıs ayı nasıl geçti? Kitap okuyabildiniz mi? Odaklanabildiniz mi? Bazılarınız benim gibi biliyorum çünkü Instagram'da storylerde paylaştığım zaman durumumu bana katılanlar da olmuştu. Ama tam tersi de olabilir tabii ki de. Hani gündemden uzaklaşmak için kitaplarda bulanlar da olabilir kendisini ama benim kafam doluyken asla başka bir şeye odaklanamıyorum. Böyle bir sorunum var yani. Kafamın böyle kitap okumak için daha boş olması gerekiyor. Etrafta böyle caydırıcı şeylerin çok minimumda olması gerekiyor. Öyle odaklanabiliyorum ben. Mayıs'ta böyle bir aydı maalesef. Kara listeye girdi. En baştan girdi yani. En az kitap okuduğum ay olabilir. O yüzden Mayıs ayında okuduğum iki kitaptan Haziran ayı raporunda bahsedeyim. Yani birlikte anlatırım hepsini. Şimdi o halde kitaplarımı bir göstermeye başlayayım. Haziran ayı için seçtiğim kitapları. Bu videonun konusu Haziran ayı okuma planım olacak. Şimdi Mayıs'ta Oğuz Atay'a başlamıştım ben ama bitiremedim. <laughs> Maalesef yarım yani kitap, hatta bayağı da başlarındayım. Bir bilim adamının romanı Mustafa İnan. Bunu göstermiştim zaten Mayıs ayı okuma listemde fakat yani bitiremedim. Aslında güzel başladı, akıcı gidiyor. Yani diğer kitapları gibi ağır değil çünkü bir biyografik roman olduğu için daha kolay okunuyor.
Ama yani bir türlü odaklanıp da okuyamadım maalesef. O yüzden Haziran'da bunu bitirip daha sonra da Haziran ayı planındaki eylem bilimi okumayı düşünüyorum. Günlük de var. Günlüğü de Temmuz'da okuyacağım. Hani aslında bu aya da yazmıştık ama ikisini birlikte okuyabilir miyim diye düşündüm. Mayıs'ı bitirmediğim için henüz bir bilim adamının romanını, o yüzden günlüğü almadım. Günlüğü en son okumayı düşünüyorum. Günlükte Oğuz Atay'ın diğer işte kitaplarını yazarken kaleme aldığı sayfalar var. O yüzden hani yazara direkt mesela günlüğüyle başlamamanızı öneririm. Çünkü diğer kitaplarındaki karakterlerden falan bahsetmiş, yazım sürecinden bahsetmiş. Galiba spoiler yiyebilirsiniz. <laughs> O yüzden bence külliyatın en sonunda okunması doğru olacaktır. Bu bütün eserlerinin sonuncusu 7, günlük 6 ama ben tam tersi şeklinde okuyacağım. Yani Temmuz'da günlüğü okuyup bitirmeyi düşünüyorum Oğuz Atay'ı. Bakalım belki bir video çekerim hani hissettiklerim hakkında. Yani asla çünkü bilir kişi değilim ben Oğuz Atay, haşa yani. <laughs> Size sadece işte kitapları okurken neler hissettim, ben hangi sıralamayla okudum şöyle topluca bir gösteririm diye düşünüyorum Oğuz Atay kitaplarını. Yoksa bilir kişi olaraktan işte şunu okusanız daha iyi olur, bunu okusanız daha iyi olur gibi hani şey öneri vermeyeceğim, akıl vermeyeceğim <laughs> yani. Çünkü bir 10 yıl sonra falan ben tekrardan bir okumayı düşünüyorum. Bana biraz ağır gelmişti Tutunamayanlarla Tehlikeli Oyunlar özellikle. Diğer kitapları daha güzel akıyor yani. Şimdi grup okumamızdaki klasik kitabımız Haziran ayı için seçtiğimiz Madame Bovary'de. Bakalım bunu okurum umarım ki. Klasikleri öyle bir salladım ki Allah, <laughs> bütün her ayki klasiklerin hiçbirini itinayla okumadım arkadaşlar yani. Hepsini es geçtim. Hep başka kitaplara gitti elim. Özellikle son 2 aydır zaten hani klasik okumaya gücüm yoktu. Pek klasik okur bir insan değilim ne yazık ki. Ama işte Madame Bovary'yi merak ediyorum. Bakalım. Bu ay okumak istiyorum açıkçası. Çünkü bir kadın karakterimiz var başrolde. Seviyorum ben böyle hikayeleri, kurguları ve önemli de bir klasik olduğu için bunu okumayı istiyorum yani bu ay. Şimdi grup okumalarımızı bunlardı. Yani 2 tane kitabımız vardı. Diğer kitaplarda benim seçtiğim kitaplar. Bu ay için 10 tane kitap okuyacağım. Yani bir bilim adamının romanı da olduğu için onunla birlikte 10, 9 tane kitap seçtim kütüphaneden. Bir tanesi İnci Aral'ın bir kitabı arkadaşlar. Malumunuz ne zamanda hangi ayda hatırlamıyorum. İşte Mart, Nisan falan olabilir. O zamanki alışverişlerimde İnci Aral'ın kitapları çok uygun fiyata düşmüştü Amazon'da. İşte 8-9 lira, 5 lira falandı bazıları. Onlardan birkaç tane almıştım. Bir tanesi de Hiçbir Aşk, Hiçbir Ölüm isimli bu kitabı. Bunu görünce okumak istedim kütüphanemde. Çünkü böyle kitap seçmekte çok zorlanıyorum. İşte sevdiğim yazarlar var. Onların kitaplarını okumak istiyorum ama bitmesin de istiyorum. Malum kitap fiyatları çok pahalı. O yüzden artık böyle çok fazla kitap alamayacağız. Elimdekileri de Stokları da yani değerlendirmeye çalışıyorum. Böyle elimde kalsın istiyorum sevdiğim yazarların kitapları ki yenisine yenileri gelmesi biraz zor olacak çünkü. Her ay böyle biraz daha azalttım <laughs> hedefimi maalesef ki. Elimdeki kitapları verimli değerlendirmeye çalışıyorum yani. İnci Aralı'dan da okuyacağım kitap bu. Bir anne kız hikayesiymiş. O yüzden ilgimi çekti. Severim ben böyle hikayeleri okumayı. Bakalım yazarla tanışma kitabım olacak bu. Umarım dilini ve kalemini severim. Güzeldir. Umarım kurgusu da güzeldir. Elimde bir iki tane daha kitabı var. Onları da bakalım ne zaman okuyacağım sıra gelirse artık. Şimdi bu ay okuyacağım başka bir kitapta çok merak ediyorum. Zaten yazın okumayı düşünüyordum ben bu kitabı. Hangisi mi? Doğu Yücel'le tanışacağım bu kitapla. Kimdir bu? Mithat Karaman isimli bu kitap. Biliyorsunuz bu ikili. Bir tane daha var. Onu da artık Temmuz'da okurum diye düşünüyorum. Çok merak ediyorum Doğu Yücel'in dilini. Aslında ben öykü kitabını diğer önceki aylar için seçmiştim ama okuyamamıştım. Bu kitapla tanışmak kısmet olacak yazarla. Ben seviyorum böyle hani biraz da Alper Canıgüz, Murat Menteş havası var galiba. Öyle sezinledim. Zaten önerilerde olmuştu. Mithat Karaman karakterini seveceğime dair. En son Uzakların şarkısındaki Zencefil adlı karakteri de çok sevmiştim ben. Böyle biraz ukala, işte hazır cevap tipleri çok seviyorum okumasını. Çok eğlenceli oluyor benim için. Mesela Alper Kamu gibi. Bu kitapta öyle olacağını düşünüyorum. Öyle tam böyle yazın okumalıktır yani bu kitap. Öyle hissediyorum. Öyle çekti beni. O yüzden yaza saklamıştım. Bu ay okuyacağım bakalım. Hatta yaz okuma listemi çekmek istiyorum. Böyle kitaplar çoğunlukta olacak. Bakayım bir belirleyeyim şöyle 20 tane falan kitap çekeceğim. Yaz önerileri de belki çekebilirim. Hatta geçen sene çekmiştim ben 2022'de. O videomu da izleyebilirsiniz. Sabitlerim böyle sağ üstte. Yazın okunacak kitap önerileri vardı. Güzel böyle eğlenceli akıcı kitaplar okumayı seviyorum ben yazın. Hani herkes seviyordur. Ağır kitaplar pek okunmuyor açıkçası. Çünkü işte tatillerde oluyoruz, gezmelerde oluyoruz, sıcak oluyor, insanın hiçbir şey yapası gelmiyor. Böyle güzel, akıcı, eğlenceli kitaplar daha çok ilgimi cezbediyor benim yaz aylarında. Mithat Karaman da bunlardan bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. İkincisini de Temmuz'da okuyacağım. Bir diğeri de öykü kitabı. Ben bunu Mayıs'ın sonunda başladım. 2 tane öykü okudum hatta. Aziz Nesin'den Nah Kalkınırız isimli bu kitap. <laughs> Çok subliminal yani başlığı. Yani Mayıs ayını ruh hali olarak pek iyi bitirmedim açıkçası. Benim için beklentilerimi karşılamadı. Ben de bu kitabı seçtim. Birazcık moduma göre seçim yaptım yani. Böyle bizim gruptaki arkadaşlardan Aziz Nesin'den <laughs> birkaç kitap seçip okumaya başlamıştı. Ben de dedim size hani bu kitapla eşlik edeyim. Aslında Şimdiki Çocuklar Harika Mayıs ayı listemde vardı. Fakat okuyamadım. Onunla devam edecektim yani onu seçecektim. Ama sonra bu Daha çok ilgimi çekti yani. Böyle bizi bize anlatan bir kitap, öyküler olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki tane öykü okudum, öyleydi. Aziz Nesin'le bu kitap sayesinde tanışmış olacağım. Aslında yıllar yıllar önce Şimdiki Çocuklar Harika'yı okumuştum. Fakat onu saymıyorum. Çok severek okumuştum. Yani hatırımda öyle kalmış zaten. Çok da gülmüştüm okurken. Onunla devam edeyim diyordum. Yani onunla tekrardan bir başlayayım diyordum ama bu kitabı <laughs> aldım. Tamamen Mayıs ayının bana sürprizi oldu diyebilirim. Sizler okudunuz mu bu kitabı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ya bakalım, Aziz Nesin'in külliyatını tamamlamayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi bu ayki seçtiğim polisiye kitaplardan bir tanesini göstereyim. Aslında yine Mayıs ayı listemde olan kitaplardandı bu. Fakat okuyamadım. <laughs> Bunu demek istemiyorum. Çok sıkıcı hale geldi. Agatha'dan 16.50 Treni. Başka bir polisiye seçmek istemedim. Aslında aranıyordum böyle işte ne okusam polisiye, psikolojik gerilim, biliyorsunuz ki her ay seçmeye çalışıyorum. Çok iyi gidiyor benim için. Sonra dedim ki, düşündüm kendi kendime, aa dedim ben Mayıs'ta bir şey seçmiş olmam lazım. <laughs> Ama tabii ki de elim bir türlü gitmedi. Sonra bir baktım hangisini seçmişim, bu kitabı seçmişim. Dedim yani bu kitabı o zaman Haziran'da okuyayım. Çünkü başka kitap aramaya gerek yok yani. Agatha'cığım eminim güzeldir. Bu sevilen de bir kitabı. Tren hikayelerini de ben çok seviyorum. Özellikle böyle bir polisiye hikayesi. Doğu Ekspresi'nde Cinayeti de çok çok severek okumuştum. Güzel bir kurgudur. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Temposu çok yüksekti. Özellikle ikinci kısmında, şu katili bulma kısmında. Bunun da öyle olacağını düşünüyorum. Seveni çok çünkü. Bakalım, heyecanlıyım bu kitap için. Belki de aya giriş yaparken bununla başlarım. Gerçi Oğuz Atay'la devam ediyorum ama hani belki çaprazlama götürürüm. Şimdi bir diğer kitabım da Türk Edebiyatı'ndan Canım Suat Derviş'ten Fosforlu Cevriye. Suat Derviş'in kalemini çok sevdim ben. İki Kadın İki Aşk kitabıyla tanışmıştım. Aslında ondan önce Osman Balcıgil'in Suat Derviş biyografisi var. İpek Sabahlılık okuduysanız biliyorsunuzdur. Çok güzeldi. Yıllar önce ben onu okumuştum. Bir 3 yıl 4 yıl önce olabilir. Çok sevmiştim. Yani Suat Derviş'i böyle okuyunca, onu tanıyınca hayran oluyorsunuz gerçekten. Çok güçlü bir kadın. O yüzden diye bütün külliyatını tamamlamak istiyorum yani. Fosforlu Cevriye de bayağıdır var kütüphanemde. Ve çok da seviliyor. Böyle yorumlarını falan da gördükçe hep canım çekiyordu. Bir türlü ama sıra gelememişti. Artık bu ay seçtim. Okuyacağım. Heyecanlıyım. Seveceğimi düşünüyorum ya. Gerçekten ben de çok seveceğimi düşünüyorum. Birkaç tane daha kitabı var elimde Suat Derviş'in ama bayağı da geniş bir külliyatı var. Onların hepsini umarım ki tamamlayabilirim. Zam üstüne zam geliyor kitaplara <laughs> maalesef ki. Tekrardan hatta güncelde de geldi.
Bakalım artık yani ben sepet yapıyorum 300 lira, işte 4-5 tane kitap anca oluyor açıkçası. O yüzden böyle kitap almalarımız da azalacağı için böyle biraz da diyorum ki yavaş mı okusan aslında. <laughs> Zaten ben çok okuyamıyorum, hani ayda 6-7 kitap anca okuyabiliyorum ama elimdeki stoklar bakalım beni ne kadar idare edebilecek. Artık böyle 2-3 ayda bir falan böyle bir 10 kitaplık alışveriş anca yaparım. Gerçi yakın zamanda bir alışveriş yaptım. Onun da videosunu çekeceğim ama 6 tanecik kitap var. Şöyle kısa bir mini alışveriş videosu çekeceğim onu. Bakalım bu hafta sonu yine yayınlamayı düşünüyorum. 2 tane video atmayı düşünüyorum yani ayrı ayrı. Biraz arayı kapatalım. Gül cemalime belki de hasret kalmışsınızdır. <laughs> Yani beni özleyenler varsa eğer bu hafta 2 kere görüşeceğiz. Yani bu videoyu ben cuma günü çekiyorum. Cumartesi atacağım. Pazar günü de o mini alışveriş videosunu atmayı düşündüm. Öyle hani aslında ikisini bir arada mı çeksem dedim ama sonra dedim ki hani iki part şeklinde yayınlayayım. Daha rahat olur. Çünkü kitap alışverişlerini ben oynatma listesinde ayrı bir listeye koyuyorum. Daha rahat olur bulması diye düşündüm. Arada kaynamasın istedim. Güzel kitaplar var çünkü içerisinde. Onu da izlerseniz sevinirim. Yani yarın, siz bunu cumartesi izliyorsunuz, yarın bir daha buluşacağız. Şimdi son iki kitabım arkadaşlar. Ben çok merak ediyordum bu kitabı. O yüzden listeme katmak istedim. Ama ondan önce okuyacağım bir kitap var. O da Shakespeare'den Hamlet. Tiyatro okumak istedim. Böyle farklı türden kitaplar okumaya çalışıyorum aslında her ay. İşte öyküdür, tiyatrodur, anıdır. Güzel oluyor benim için. Bu ay tiyatro okumak istedim. Hamlet. Çünkü neden Hamlet'i seçtim? Çünkü bu kitabı okuyacağım. Hamlet. <laughs> Bir Hamlet, bir Hamlet. Tek harf farkı var ikisi arasında yaşıyor. Şunun kapağına bakar mısınız? O kadar güzel ki. Bir de yani dokusu o kadar güzel ki dokunmanız lazım. Böyle kadife gibi bir his <laughs> var. Çok hoş. Ve kapak tasarımı da çok güzel. Yani böyle renkleri, böyle hologramlı falan olması harika. Bu Hamlet modern Hamlet uyarlaması diyorlar. O yüzden öncelikle Hamlet'i okuyup daha sonra Hamlet'e geçmeyi planlıyorum. Çok merak ettim ben bu kitabı ve bunun filmi de çıkacak sanırım. Öyle görmüştüm yani. Gördüğüm için hatırladım kitabı. Dedim bu kitap bende var, okuyayım, öyle filmini izlerim yani diye düşündüm. Çok merak ediyorum. Okuyanların sevdiği de bir kitap. Zaten böyle dönem romanları da okumayı severim. Bakalım nasıl bir uyarlama olmuş ya. Çok merak ediyorum. Bakalım. Gerçekten heyecanlıyım bu kitap için. Okudunuz mu sizler Hamlet'i veya Hamlet'i? Yorumlara beklerim kesinlikle. Önce bunu okuyup daha sonra bunu okuyacağım. Yani bu ay bu ikisi için ayrıca bir heyecanlıyım açıkçası.
Evet, benim bu ayki kitaplarım bunlardı arkadaşlar. 10 tane kitap var okuyacağım. Umarım ki hepsini eksiksiz bir şekilde okurum. Çünkü gerçekten böyle soluksuz bir şekilde kitap okumaya <laughs> hasret kaldım. Odamda toplarsam biraz daha her şey normale dönerse, çünkü çok yoğundu yani bir ay gündemsel olarak. Biraz daha normale dönelim. Benim de zihnim biraz daha durulsun. Umarım ki hepsini okumayı istiyorum. Böyle günde bazı 100 sayfa okuduğum zamanlar vardı. Gerçekten çok özlüyorum <laughs> o zamanları. Umarım ki eski modumu yakalayabilirim tekrardan. Sizler bu ay için hangi kitapları seçtiniz? Yorumlara yazın, karşılıklı bir sohbet edelim. Evet, videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zili açmayı lütfen unutmayın ki bir sonraki videolarımda sizlere de bildirim gelsin. O halde bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.